Merhaba, bugün birlikte çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Kevin Hogan'ın çalışmalarından yola çıkarak hayatımızı biz farkında bile olmadan yönlendiren o gizli psikolojik tetikleyicileri bir bir ortaya çıkaracağız. Haydi hemen şöyle bir soruyla başlayalım. Hayatınızdaki o büyük, önemli kararlar üzerinde ne kadar kontrol sahibisiniz? Yani gerçekten ne kadar?
Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Ama durum şu. Araştırmalar gösteriyor ki kendi kimliğimizi yansıtan şeylere karşı bilinçaltımızda güçlü bir çekim hissediyoruz. Hogan buna kimlik yansıması diyor. Yani ismimizdeki harfler bile hiç aklınıza gelmeyecek kararlarınızı etkiliyor olabilir.
Bakın, bu saydıklarım sadece birer tesadüf değil. Bu, tanıdık olana karşı duyduğumuz derin bir psikolojik eğilim. Bizi sanki bize aitmiş gibi hissettiren seçimlere doğru usulca çekiyor. Hatta etkileri bazen gerçekten şaşırtıcı olabiliyor. Mesela Shippensburg Üniversitesi'nin bir çalışması, popüler olmayan isimlere sahip çocukların suç işlemeye daha yatkın olabileceğini bulmuş. Buradan çıkarmamız gereken en önemli ders şu. Bu görünmez güçler hayatımızı daha ilk günden itibaren şekillendirmeye başlıyor. Tamam, şimdi kendi içsel kimliğimizden çıkıp dışarıdan gelen inançların gücüne bir bakalım. Çok ilginç bir askeri deney var. Başkalarının bizden beklentilerinin, kelimenin tam anlamıyla bizim gerçeğimizi nasıl yarattığını gösteriyor. Şöyle ki, eğitmenlere bu etiketlerin tamamen objektif testlere dayandığı söylenmiş ama işin aslı bu etiketler tamamen rastgele dağıtılmıştı.
Peki sizce ne oldu? Liderlerin bu tamamen uydurma inançlarıyla eğitilen askerler on beş haftanın sonunda nasıl bir performans sergiledi dersiniz?
İşte sonuçlar ve gerçekten inanılmaz. Yüksek potansiyel damgası yiyen askerler diğerlerini fersah fersah geride bırakmış. Peki neden? Daha mı yetenekliydiler? Hayır. Tek sebep liderlerinin onların daha iyi olduğuna inanmasıydı.
Büyük psikolojik güçlerin devrede olduğu çok açık. Bunu anladık. Peki ya her gün, her an verdiğimiz o minicik kararlar? Onlar ne olacak?
İradenizi aynı cep telefonunuzun pili gibi düşünün. Çok basit. Sabah uyandınız, şarjınız yüzde yüz. Ama gün içinde verdiğiniz her kararla o pil yavaş yavaş azalıyor. Gün ilerleyip de piliniz tükenmeye başlayınca işte o zaman karar yorgunluğu dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Bu da sizi dürtüsel, yani anlık ve pek de düşünülmemiş kararlara karşı çok daha savunmasız kılıyor. Peki perakendeciler bu durumu nasıl kullanıyor? İşte işin ilginç kısmı bu. O bütün cezbedici abur cuburlar, çikolatalar neden hep marketin sonunda kasaların yanında sanıyorsunuz? Çünkü siz oraya gelene kadar onlarca karar vermiş, irade pilinizi tüketmiş oluyorsunuz.
Madem irademiz böyle kolayca tükenebiliyor, o zaman bir yeri bizi düşünmeden evet demeye nasıl ikna edebilir? Gelin çok basit bir sadakat kartı örneğine bakalım.
Şimdi iki farklı müşteri grubuna birer sadakat kartı veriliyor. İkisinin de hedefi aynı. on damga toplayıp ücretsiz araba yıkama kazanmak. Ama B kartında ufak bir hile var. Onlara iki damga hediye edilmiş. Sizce hangisi daha etkili olmuştur?
Cevap tam iki kat daha etkili. Evet, yanlış duymadınız. Avantajlı başlangıç kartını alanların kartı tamamlama olasılığı neredeyse iki kat daha fazlaymış. Yolun bir kısmını kat etmiş olma hissi var ya, işte o bitirmek için içimizde karşı konulmaz bir dürtü yaratıyor. Beynimiz yarım kalmış işlerden adeta nefret ediyor ve bu ilke bizim için devasa bir motivasyon kaynağına dönüşebiliyor.
Kısacası özetleyecek olursak, ismimizden tutun da günlük enerji seviyemize kadar farkında bile olmadığımız bir sürü görünmez güç, kararlarımızı sürekli olarak hiç durmadan şekillendiriyor.
Artık bu gizli güçlerin farkındasınız. Peki bundan sonra hayatınızdaki hangi görünmez etkiyi ilk önce yakalayacaksınız? İşte bu farkındalık hem kendinizi hem de etrafınızdaki dünyayı çok daha derin bir seviyede anlamanın ilk adımıdır.